Sözlerine PKK'nın katlettiği sivil vatandaşları anarak başladı.
Ne kadar kalleş olduğunu, olabildiğini göstermiştir. Elbette Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu cani örgüte bu yaptığını bırakmayacak.
İletişim Başkanlığı Covid-19 tecrübeleri ve salgına karşı mücadelede uluslararası işbirliği başlıklı video konferans düzenledi. Türkiye'nin Pekin, Roma ve Seul Büyükelçiliklerinin katıldığı konferansta salgından sonra dünyanın nasıl şekilleneceği ele alındı ve tecrübeler paylaşıldı.
Salgının ülkemizle büyükelçilerimizin görev yaptıkları ülkeler arasındaki ilişkilere etkilerini değerlendirmek, salgın sonrasında nasıl bir dünya kurulacağı hakkında görüş alışverişinde bulunmak arzusundayız. Çünkü
Sanal ortamda konferansa katılan İletişim Başkanı Fahrettin Altun, bu süreçte en çok milli birlik ve beraberliğe ihtiyaç olduğunu söyledi.
tarihinin her döneminde zorluklar karşısında kenetlenerek tek yumruk olan aziz milletimiz bugün de Çanakkale ruhuyla tüm sıkıntıların üstesinden gelecek.
Milli Dayanışma Kampanyası da her kesim tarafından sahiplenildi. İletişim Başkanı toplanan miktarı açıkladı.
7 Nisan itibariyle 1 milyar 415 milyon TL yatırılmış. Ayrıca 46 milyon liralık SMS katkısı gerçekleştirilmiştir.
Türkiye'nin salgında önlemleri hemen alması iyi sonuçlar doğurdu. Önlemleri geç alan Avrupa'da binlerce ölüm yaşandı. Altun, sağlık standartları açısından da Türkiye'nin önde olduğunu verilerle açıkladı.
Her 100 bin kişi başına Amerika Birleşik Devletleri'nde 34.7, Almanya'da ise 29.2 yoğun bakım ünitesi yatağı bulunurken ülkemizde bu sayı 46 olarak gerçekleşmiştir.